Kimdir Nedir kanalına hoş geldiniz. Bu videoda iki bin yirmi dört yılında Kurtlar Vadisi dizisinde vefat eden oyuncuları bulacaksınız. Daha fazla video için kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kayhan Yıldızoğlu, Yeşilçam'ın usta oyuncusu Kayhan Yıldızoğlu yirmi sekiz Mayıs bin dokuz yüz otuz üç yılında İstanbul'da dünyaya geldi. Usta sanatçı dizide Yüce Majeste rolünü canlandırmıştır. dokuz Mart iki bin yirmi dört tarihinde yaşla bağlı nedenlerden doksan bir yaşında hayatını kaybetmiştir. Ergin Duru yirmi iki Haziran bin dokuz yüz altmış üç yılında Eskişehir'de dünyaya gelmiştir. Oyuncu dizide Cerrahpaşalı Hüseyin karakterini canlandırmıştır. yirmi bir Ocak iki bin yirmi dört tarihinde altmış bir yaşında kalp krizi sonucu hayatını kaybetmiştir. Salah Sun Hekimoğlu, usta sanatçı yirmi bir Ocak bin dokuz yüz elli yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Usta oyuncu dizide başhekim rolünü canlandırmıştır. yirmi yedi Temmuz iki bin yirmi dört tarihinde yetmiş dört yaşında doğal nedenlerden vefat etmiştir. Aykut Uğur Taşdemir yirmi Ekim bin dokuz yüz altmış beş yılında Yozgat'ta dünyaya gelmiştir. Usta oyuncu ve seslendirme sanatçısı dizide Bünyamin rolünü canlandırmıştır. yirmi sekiz Temmuz iki bin yirmi dört yılında elli dokuz yaşında vefat etmiştir. Yaşar Kutbay, usta sanatçı bin dokuz yüz elli yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Usta oyuncu dizide Sabri rolünü canlandırmıştır. beş Ekim iki bin yirmi dört tarihinde yetmiş dört yaşında kanser sonucu hayatını kaybetmiştir.